Liderlik İçgörülerinin Kilidini Açmak, Brian Tracy'den altı Söz. Daha fazla liderimiz olsaydı dünya çok daha iyi bir yer olurdu. Liderler ilham verir, güven oluşturur, motive eder, tutkulu kalır, yaptıkları her şeyde başarılı olur, ekip çalışmasını teşvik eder ve yenilikçi sonuçlar elde edilmesini sağlar. Lider olmak, hepimizin olmaya çalışması gereken paha biçilemez, ilham verici bir özelliktir. YouTube algoritması için beğen butonunu kırın. İşte açıklanan en önemli altı liderlik sözü. Gerçek liderlik testi, bir kriz anında ne kadar iyi çalıştığınızdır. Brian Tracy. En iyi liderler zorluklar karşısında iyi performans gösterenlerdir. Bedenleri şokta kapanmaz, bunun yerine duyuları artar ve eylemleri sorunların çözümüne yönelik hem stratejik hem de etkilidir. İkinci girişimci liderlik, fırsat kendini gösterdiğinde hızlı hareket etme yeteneğini gerektirir. Brian Tracy. Başarılı bir girişimci olmak için fırsat ortaya çıktığında hızlı ve etkili aksiyonlar almalısınız. Aksi takdirde paha biçilemez fırsatları kaçırabilirsiniz. Başarı, harekete geçmeye bağlıdır. Üçüncü liderler asla tatmin olmaz, sürekli olarak daha iyi olmak için çabalıyorlar. Brian Tracy. Liderler asla boş durmazlar. Yaptıkları her şeyde daima büyümeye ve gelişmeye çalışırlar. Liderler bir konuda iyi olmakla yetinmezler. Mükemmelliği ararlar. Liderler yaptıkları işin en iyisidir. Dördüncü dürüstlük, liderliğin en değerli ve saygı duyulan niteliğidir. Her zaman sözünü tut. Brian Tracy. Bir liderin çok dürüst ve onurlu olması gerekir. Kimse bakmasa bile her zaman doğru olanı yaparlar. Başkalarının güvenini ve saygısını kazanmak için kişinin yaptığı her şeyde dürüstlük sergilemesi gerekir. Bir şey yapacağınızı veya bir yerde olacağınızı söylediğinizde, güvenilir bir şekilde yaparsınız. Her konuda sözünü tutmaya çalışıyorsun. Sözün kim olduğundur. İnsanlar, eğer sözünüze ve yetkinliğinize güvenmiyorlarsa, savaşta sizi takip etmeyeceklerdir. YouTube algoritması için beğen butonunu kırın. Beşinci liderler asla başarısızlık kelimesini kullanmaz. Aksiliklere öğrenme deneyimleri olarak bakarlar. Liderler zor durumlarda başarılı olurlar. Liderler zorluklar içinde büyümeye çalışırlar. Liderler kendilerinin ve başkalarının hatalarını ve başarısızlıklarını büyüme fırsatları olarak görürler.
Liderler hataları kabul eder ancak bunları gelecekteki başarıları artırabilecek fırsatlar olarak görürler. Liderler anlarda pozitifliği korurlar. İmkansızı ancak hayal ederse başarabileceklerini biliyorlar. Başarı, kendini gerçekleştiren olumlu kehanetler oluşturma eylemidir. Mesela birini zeki olarak etiketliyorsanız, o olmaya daha yatkın olacaklar. Bu nedenle tüm etiketlerinizde ve bakış açılarınızda pozitifliği koruyun. Altıncı liderler çözümler hakkında düşünür ve konuşurlar. Takipçiler sorunlar hakkında düşünüyor ve konuşuyor. Brian Tracy. Bir liderin işareti iyimserliktir. Liderler başkalarındaki maksimum potansiyeli görürler. Liderler, başkalarını kendilerinin en iyi hali olmaya yönlendirir. Liderler, daha fazla vizyon ve yaratıcılık yoluyla başkalarının imkansızı başarmasına yardımcı olur. Takipçiler sorunlara ve konulara odaklanır, liderler bu sorunları çözmeye odaklanır. Takipçi değil, lider olun. Dünyayı pozitifliğe, büyümeye ve değişime yönlendirin. Dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeye çalışın. Başkalarına yardım etmek. Elinden geleni yap. Kendinin en iyisi ol. Başkalarının da kendilerinin en iyi hali olmalarına yardımcı olun. Hayatınızın her alanında liderlik yapın. Takip etmeniz gerektiğinde takip edin ama lider olun. YouTube algoritması için beğen butonunu kırın. Bu kanalı desteklemeye yardımcı olmak ve sizin için daha fazla video yayınlayabilmem için başarılı olmama yardımcı olmak için lütfen beğenin, paylaşın, abone olun ve yorum yapın. Bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bir sonrakinde yakında görüşürüz. Abone olmak ve daha fazla video izlemek için ekrandaki görsellere tıklayın.